It's a wedding. We're having a wedding. Everybody is attending.
Açalım. Açalım. Hı. Hı. Şimdi katlayalım mı oğlum?
Gelin gelin kelebekler.
Karpuz, kalem. Hangisi yenmez?
Evet.
Çilek, karpuz, kalem. Hangisi yenmez?
Karpuz yenir.
Çilek de yenir.
Çilek de yenir. Kalem yenmez.
Aferin sana. Masa, sandalye, tavşan. Hangisi mobilya değildir?
Tavşan mobilya değil. Birbirini satın alırsa.
Tavşan hayvandır, değil mi?
Evet.
Evet ya. Sonra bakın.
Güneş, ateş, kar. Hangisi sıcak değildir?
Ateş sıcaktır. Bomba sıcaktır.
Kar?
Soğuktur.
Evet, aferin.
Yamuk gibi.
Evet.
Kedi.
Tamam.
Bozmuyoruz. Bak ne kadar güzel Üzerine koyabilirsin.
Çimen yapabiliriz bunları.
Hadi otlar nerede? Otları da getirin. Ağaçları da getirin. Çiftliğimizi tamamlayalım.
Getir canlı. Sen bezinden.
Al bakalım.
Her tarafı
Evet.
Şu an
Onların doğum günlerini kutlamak için bir pasta.
Hadi yaşasın. Hayvanlar da geldi. Hoppa.
O kırdığında sirke
Aa, ben sularını getiriyorum. İçi var.
Çok iyi fikir.
İkinci
Dikkat edin, duvarlar yıkılmasın.
Sirke camı açsam da gitmez onlar.
Gel buraya. Gel buraya.
Ancak tek tek öyle ama bir sürü.
Helal, helal sana. Aa,
Ama çok büyük kooperatif
Bir saniye, tam oturmadı. Bak buradaki delik var ya, tam deliğe bak. Bastır.
Bırakmıyorlar.
Efendim? Evet, birlikte. Aa, görünüyor. Bunu bağla. Bağlamıyor. Bağla.
Evi
Oynayabilirsin.
Edirne, Tekirdağ.
Şuraya dene. Şuraya.
Buralardan
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Bakalım Tardu ne görmüş rüyasında çubuk bacak?
Çekiç gördüm rüyamda.
Ah, uyu bari.
Tablo asmak için çivi çakıyordu duvara. En güzel yeri sorunca bana, ben de fikir verdim ona.
Aa! Ah!
Peki nasıl ses çıktı çiviyi çakarken duvara?
Çivi nasıl çakılıyor?
Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Bravo! Harika yapıyorsunuz hepiniz. Tebrik ederim.
Tak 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 tak. Çubuk bacak, çubuk bacak geliyor çabucak. Çubuk bacak, çubuk bacak geliyor çabucak. Dans ediyor, çok seviyor, ayaklarını yere vuruyor.
Zıplıyor, çok seviyor ayakları.
Dans ediyor, çok seviyor, ayaklarını yere vuruyor.
Uykusu gelmiş, uyuyuvermiş. Çubuk bacak rüyasında ne görmüş acaba?
Ne gördü acaba şimdi?
İki tane tavşan gördüm rüyamda. Ben de el salladım onlara. Kulaklarını salladılar bana, zıpladılar kırlarda.
Yo yo, tavşan görüyoruz rüyamızda.
Peki nasıl zıpladılar rüyanda?
Bak.
Zıp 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 zıp.
Zıplat çubukları.
Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp.
Bravo.
Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Çubuk bacak, çubuk bacak geliyor çabucak. Çubuk bacak, çubuk bacak geliyor çabucak. Dans ediyor, çok seviyor, ayaklarını yere vuruyor. Dans ediyor, çok seviyor, ayaklarını yere vuruyor. Uykusu gelmiş, uyuyuvermiş.
Ne gördü acaba şimdi?
Çubuk bacak rüyasında ne görmüş acaba? Uçak gördüm rüyamda. El salladım ama çok yukarıda.
Uçak mı?
Görmüş müdür beni acaba? Süzülüyordu hep havada. Peki nasıl uçuyordu rüyanda?
Bak çubukları böyle yaptım.
Vu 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 vu. Vu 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 vu.
Uçur çubukları.
Vu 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 vu.
Bravo.
Vu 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 vu. Vu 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 vu.
Harikasınız. Hepiniz harikasınız. Tebrikler.
Çubuk bacak, çubuk bacak geliyor çabucak. Çubuk bacak, çubuk bacak geliyor çabucak.
Burada da aynı renk çiçeği koydum Lego'nun üzerine. Sen de yardım et bakalım Ahmet Aslan. Kırt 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 kırt.
Anne bir
Ağzına bakalım bakalım. Birleştirelim hadi gel.
No.
Ah bak burasını birleştirdim. Bunu da birleştireyim mi? Hop bunu da birleştirdim. Ama ağzımıza koymayalım. Efendim Ahmet Aslan, bana abla diyebilirsin, tamam mı? Ya da öğretmenim. Dişleri mi yaralanmış? Kulakları da yaralanmış. Sırayla dinleyelim bakalım. Sen de bunu al dinle Can. Dinleyelim bakalım, boynunu dinleyelim zürafanın. Acaba boynunda bir şey var mı? Oy, oy, kapat onu.
Evet.
Neden?
Bebek işini yapıyor.
Olmaz bir şey.
Bebek işini yapıyor. Hadi Rüzgar sıra sende.
Anne ben nerede?
Bekle Ahmet Aslan. Sıra Rüzgar'da. Kay bakalım Rüzgar. 1, 2, 3. Kaydın Can, sende sıra. Bravo. Hadi bakalım otur. 1, 2, 3. Harikasınız. Şimdi Ahmet Aslan'da sıra. 1, 2, 3. Ahmet Aslan da kaydı. Kay bakalım. Oy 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 hoppa. Efendim? Ay, şimdi onları yerine takmalıyız. Al bir tane çekiç. Hah, bak arkadaşın verdi sana çekici. Ya bastıralım bakalım, bastıralım bakalım. Tardu, bugün iyi misin balım? Gel yanımıza. Ay, bıçağı ver ona. Al arkadaşım, sen bıçağı al, merdaneyi ben alayım, değiştirelim. Sonra da işin bitince merdaneyi geri ver, tamam mı? Hah, değiştirelim arkadaşım. Sen de arkadaşına başka bir oyuncak ver. Al arkadaşım sen de bunu. Ver Tardu'ya. Ver Tardu'ya oyuncak. Aferin. Al arkadaşım kalıbı. Aferin. Evet yapıyorsunuz. Ben şimdi hepinize tencere vereceğim. Tencereler geliyor. Tamam. Sana da vereceğim. Sana da verdim bak burada. Şimdi evet Göktürk'e de veriyorum. Al bakalım Göktürk. Ahmet Aslan, bu tencere de senin. Diyorum. Clap, clap, clap. Haydi. Alkış, alkış, alkış. Alkış, alkış, alkış. Hadi. Alkışla. Tardu kalk ayağa. Nasıl çıkardın? Lütfen. Haydi alkışla. Tamam bakalım. Gel Ahmet Aslan. Kalk ayağa. Kuş gibi uç şimdi. Ahmet Aslan al tak eline. Bırak lütfen bunu. Gel. Bunu da al. Ama artık oynatmam lazım ya sizi. Heh. Haydi uç kuş gibi. Uç.
Uç, uç, uç. Kanatlarınla uç. Üç parmağın değsin, tamam mı? Tamam. Tamam, böyle tut, bir şey olmaz bana. Vur, vur, vur. Zıplayarak vur, vur, vur. Yerde vur, vur. Hadi Bade. Tamam, böyle vur. Böyle kenardan tutarak. Kenardan tut, vur. Heh. Vur, vur, vur. Pardon. Zıpla. Uç kuş gibi. Uç, aç kanatlarını, uç. Uç, uç, uç. Uç böyle. Uçuyorum. Kanatlarımı açıyorum. Pardon, aç kollarını. Hadi. Alkışla. Zıplayarak. Şimdi yerde. Az kaldı, bitecek şimdi. Lütfen. Hadi devam edelim.